Part part altı. Daha yeni uyandım. Ee, okula dokuz gün tatil. Yani dokuz gün. dokuz gün tatil yani. Tatil. Gitmeyin. Nereye gidiyoruz? Wow. Aa, ne güzel burası. Ne güzel. Bak burada şeyler var. Açalım. Köpek yasak. Köpek var tabii. Adam. Buraya köpek getiremezsiniz. Köpeğinizi alıyorum. Hayır, o benim köpeğim. Maalesef. Of. Gidiyorum içeri o zaman. Kapat ya. Heh. Ne yapacağım ben şimdi? Ay kapat. Neyse. Hey. Aşko baksana. Hı, ne oldu ya? Gel seninle bir oturalım. Yok ben istemiyorum. Ya gel ya. Hayır istemiyorum. İstemiyorum işte. Peki. Of. Adam gittiyse göre. Ha ha ha. Göre oğlum göre. Bak bu. Ay çizemedim bu. Bu çok kötü ya. Çizelim bunu. Çizelim ya. Çok kötü. Çizdik. Köpeğinizi de vereyim. Hayır. Oh, ısıracak beni. Hayır, hayır.
Lan beni ısırma. Beni ısırma. Ben babamı ısırdım, seni değil. Huh. Huh.
Ayaklarım.
Huh. Of, iyi başardık. Burada ne var arkadaşlar? Doka Boka'da bu açılıyor. Açılmıyor.
Rüzgar yağmur yağıyor mu? Baksana annem be.
Tamam. Yağmur yağıyor.
Bak yağıyor mu lan?
Yağıyor.
Bak yağıyor mu?
Baktın. Ben bakayım mı?
Aptala bak ya yağıyor. Bakayım çek şu perdeyi.
Yağmıyor, yağmıyor.
Ya yerlere bak ıslak mı?
Islak. Akşam yağmış olabilir.
Kapat kapat.
Arkadaşlar geç kaldığım için özür dilerim.
Anne. Anne bize oyuncak kutusu alacak mı?
Çıkarttı gözlüğümü ya.
Hmm. Anne.
İyi iyi başardık. Evet. Yes yes yes. Hemen gidiyor. Ho ho ho. Ay ses açtım. Aha. Burası ne? Burası ne? Basalım. Burası ne ya? Kıyafeti değiştirmesi. Of ya. Kimse benimle buluşmuyor ya. Neyse. <gasps> Aa, küçük robot. Aa, ben bunları alırım. Bunu da alayım. Kim alacak? Hmm, kim alacak? Bu alsın. Kanka gel bunları taşıyalım. Tamam. Yuvaları da. Neyse gel. Kanka ben geldim. Buradan çıkalım. Çok gezdik burayı. Oh. Ben gene mi oraya gittim?
Buraya git. Of! Of ya. Evimiz daha bok gibi. Ay çok çirkin. Bakar mısınız? Bunun için böyle uğraştım. Bak çok güzel bunlar. De. Bakın. Çok güzel. Aa, bu kimin kıyafeti? Bakar mısınız? Ha, bu babanın kıyafeti. Arkadaşlar bu kadardı. Bay bay. Durun. Bu kadardı, bay bay.